beş yüz otuz bir G otuz bir G beş yüz otuz bir ekran takmayı, dokunmatik takmayı gösteriyoruz şimdi. G beş yüz otuz bir, G beş yüz otuz, G beş yüz otuz iki. Bunların ekranları hepsi aynı. Sadece dokunmatikleri farklı olabiliyor. Dokunmatik üzerindeki önce şu peti alıyoruz. Ondan sonra dokunmatik şuradaki filmi yerine oturtturuyoruz. Düz çizgiye ve sonuna kadar denk geldiği zaman operasyon tamam. Ve bir tane bant vasıtasıyla ekranın tekrar düştüğü zaman, darbe al-, aldığı zaman en ufak şeyde dokunmatik çalışmama ihtimali oluyor. Onu da şuraya filmin üzerine bir bant yapıştırarak düşse bile, darbe alsa bile kolay kolay dokunmatik filmi yerinden çıkmıyor. Ve orta fon tuşunu bir takıyoruz. Bunun üzerine bir bant yapıştırırsak takarken düşmesini engellemiş oluruz. Ve ekranın üzerinde toz var ise tozu temizlersek güzel olur. Onu da yapalım. Parmak izi, toz, herhangi bir leke olmazsa ekran görseli daha güzel olur.
Ve filmimizi yerine oturtuyoruz. Ekranı yapıştırmadık yine ileri geri kaydırma imkanımız olsun diye. Şimdi yapıştırabiliriz. Takarken sıkıntı yaşamadık. Onun üzerine şuraya bir yapıştırıcı sürüyoruz. B yedi bin olur. Ya da buna benzer yapışkanlar olabilir. Daha sağlıklı olması için. Ve ekran herhangi bir en ufak şeyle kendi üzerindeki orijinal yapışkanı uçuyor, boşalıyor. Boşalmaması için yapışkan sürersek daha sağlıklı işçilik yapmış oluruz. Şimdi ekranı yerine oturtturalım. Az önce kalıp şeklinde taktık yine. İkinci sefer takarken kolaylık olsun diye. Ekranı yerine oturtturduk. Bataryamızı taktık. Ekran kapağını yap taktık. Ve şimdi testlere geldi. Evet. Yıldız, kare, sıfır, yıldız, kare. Bu tuşa bastığımız zaman ekranın sağlam mı bozuk mu olduğunu test etmek için tuşa basıyoruz. Şu çizgileri çekip ekranın sağlıklı mı, baktığımız dokunmatiğin sağlıklı olup olmadığını testini yaptık. Şu an telefonumuz ekranı sağ. Tamam, okey.